Tadı çok hoş. Aroması bana göre harika. Gluten emilimini, laktoz emilimini ve protein emilimini destekleyen, böbrek hücrelerini, nefronların iltihabını gideren, idrar söktürücü özelliği olan, böbrek taşını düşüren ve ekmek ve hamura katıldığı zaman glutenin emilimine, ekmeğin hazmına çok büyük katkı sağlayan bir bitki. Rezene bitkisi tohumları. Rezeneyi çay olarak tüketebilirsiniz. Her türlü ekmeğin içerisine veya aldığınız, eğer gluten alerjiniz varsa, laktoz alerjiniz varsa ya gıdalarınızda ya kullandığınız meyve karışımlarında, smutilerde muhakkak rezeneyi kullanmanızı tavsiye ederim. Ayrıca rezene ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Kadının en hassas dönemi, en değerli dönemi ve kutsal dönemi, kadını melek yapan dönem, emzirme dönemi, laktasyon dönemi, sütü arttırmak için rezene çok değerli ve sütün kalitesini arttıran, sütün dokunmasını engelleyen çok değerli bir öneridir. Süt verme döneminde birçok gıdalar, özellikle ekşi gıdalar, hele yaz geldi erik ve benzeri gıdalar, kiraz dahil çok ekşi meyvelerin çocuklara zarar veren, anne üzerinden geçen sütün çocuklara zarar verdiği biliniyor. Bunun en değerli telafi eden reçetesi yine rezene çayıdır.